Mersin'in Mezitli ilçesindeki Kuyuluk Ormanı'nda Özel Kamal Şahin Yaşlı Bakım Merkezi sakinleri ve personeli çevre temizliği yaparak yangınlara karşı farkındalık oluşturdu. Yaş almış bireyler cam şişe, kağıt, naylon gibi yanıcı atıkları toplayıp geri dönüşüme kazandırdı. Etkinlik öncesi Mersin Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri tarafından yangına karşı bilgilendirme de yapıldı.
Özel Kemal Şahin Yaşlı Bakım Merkezi olarak son günlerde ormanlarımızda çıkmış olan insan kaynaklı yangınlardan dolayı sosyal farkındalık bir programını oluşturmak istedik. Ee, kurumda bulunan, e, yaş almış olan konuklarımızla, büyüklerimizle birlikte e, bölgemizdeki bulunan piknik alanlarımızda ki e, gıdasal atık ürünlerinden e, kristallaşabilecek olan, mercekleşebilecek olan e, ürünleri toplamaya gayret ediyoruz. Biz e, piknik alanlarına geldiğimiz esnada piknik alanında bıraktığımız e, çöplerimizi toplamaya çalışıyoruz. Gelen vatandaşlarımıza da örnek olmaya çalışıyoruz. E, mevcuttaki e, yangınlar e, biz ve e, bizler gibi e, vatandaşları üzmektedir. Bundan dolayı bir farkındalık programı oluşturduk.
Ormanlar, şu orman yangınlarından dolayı son günlerde e, elimizden geldiği kadar ormanlarımızı temiz tutmaya ve ateş yakmamaya özen gösterelim.
Lütfen cam eşyaları atmayalım. Yangına neden olabilir.